Merhaba, ben KoçSistem Gönüllüsü Günce Yenidoğan. KoçSistem Gönüllüleri olarak AÇEV Baba Destek ve Anne Destek programları için hazırladığımız güvenli internet kullanımı ve teknolojide yeni trendler sunumlarımızla sizlere bazı önemli bilgileri aktarmak istiyoruz. Teknoloji, doğal kaynakların basit bir araç olarak insanlar tarafından kullanılmasıyla başladı. Teknoloji aslında günümüzde sıklıkla kullanıldığı gibi sadece elektronik aletlerle ilgili değil, insanların ihtiyaçlarını karşılayan ürünlerin üretilmesi için gereken bilgi, teknik ve yeteneklerin bütünüdür. Bilimin günlük yaşama aktarılmış halidir teknoloji. Günümüzde teknolojinin sosyal ve iş yaşantısının her alanında hüküm sürmesiyle birlikte artık farklı konuları konuşmaya başladık. elli sene önce bilgisayar teknolojilerini bu denli yoğun ve sık kullanacağımızı düşünmek kulağa abartılı geliyorken, bugün yapay zeka teknolojileri ve kullandığımız her cihazın akıllı hale gelmesiyle dünya değişiyor. Bu değişim sadece hayat şekillerimizi değiştirmiyor. Aynı zamanda günümüzde ve gelecekte yeni mesleklerin doğmasını sağlıyor. Geçmişte olmayan ancak bugün söz ettiğimiz büyük veri analisti, büyük veri mühendisi, robotik kodlama ve bunun gibi daha birçok yeni meslek hayatımıza girdi ve girmeye devam edecek. Sağlıklı ve bilinçli kullanıldığında etkilerinin olumlu olduğu bilgisiyle teknolojinin takipçisi olmalı, geleceğe hazırlanmalıyız. Burada en önemli görev ise biz ebeveyn ve ailelere düşüyor. Öncelikle bizler bilinçlenmeli, sonrasında da çocuklarımızda başta güvenli internet kullanımı olmak üzere bu farkındalığı oluşturmalıyız. İnternet ortamı başta çocuklarımız için olmak üzere çeşitli riskler içeriyor. Kişisel verilerimizin çalınması, karşılaşabileceğimiz zararlı yazılımlar, oltalama saldırıları, siber zorbalar, teknoloji bağımlılığı, gerçek kimliğini saklayan internet arkadaşları gibi birçok riski sayabiliriz. Peki çocuklarımızı bu risklerden nasıl koruyabilir ve onları nasıl bilinçlendirebiliriz? İnterneti birlikte keşfedin. İnterneti ona ilk gösteren siz olun. Böylece çocuğunuz ileride yaşayabileceği herhangi bir pozitif ya da negatif deneyimi sizinle çekinmeden paylaşabilir. Çocuğunuzla interneti ne kadar süre ve hangi şartlarda kullanabileceği konusunda önceden el sıkışın. Sizin açınızdan ne tür site ve davranışların izin verilebilir, ne tür site ve davranışların ise izin verilemez olduğunu belirtin. Örnek olması açısından bu kurallara sizler de uyun. İnternette neler yapmaktan hoşlandığını size anlatmasına izin verin. Hangi siteleri ziyaret ettiğini ve neler yaptığını dinleyin. Bu konuda iletişimi zedeleyecek derecede eleştirel davranışlardan uzak durun. Pozitif bir şekilde nasıl davranması gerektiğini anlatarak yol göstericisi olun.
Kişisel verilerinizi paylaşmayın. Çocuğunuzun isim, soyisim, telefon numarası, kredi kartı bilgisi ve hatta kendi fotoğraflarını dahi sizin izniniz olmadan kimseyle paylaşmaması gerektiğini anlatın. Art niyetli kişilerin kendi yaşıtı arkadaşları ya da tanıdığı başkaları gibi davranarak sahte profiller aracılığıyla kendisinden bir şeyler talep edebileceğini ve bu tarz taleplere karşı dikkatli olması gerektiğini anlatın. İnternet üzerinde bir kez paylaşılan fotoğraf ya da yazının biz silsek dahi başkaları tarafından kullanılmaya devam edilebileceğini açıklayın. İnternetin bilgiye ulaşımı çok kolaylaştırdığı gibi internette birçok yalan, hatalı ya da kasten yanlış yönlendirici bilginin de olduğunu açıklayın. Çocuğunuza çekiliş, hediye, tatil veya para vaat eden ya da tehdit içerikli e-posta ve linklere tıklamaması, bunların saldırganlar tarafından kişisel verilerinizi ele geçirmek için tuzak olarak kullanıldığını belirtin. Online arkadaşlıklara dikkat! Çocuğunuzun online internet üzerinden kendisiyle arkadaşlık kurmasını isteyen insanlar olduğunda dikkatli olması gerektiğini, bu konuda sizleri bilgilendirmesinin önemini anlatın. Bu konuda koşulsuz olarak size güvenebileceğini tekrarlayın. İnternetin pornografi, yasa dışı kumar ve bunun gibi tehlikeleri içerdiğinin farkında olun. Çocuğunuz bu tarz içeriklere tesadüfen denk gelebileceği gibi kasten de ulaşabilir. Bunun çocuğun doğasında olan merak içgüdüsünden gelebileceğini unutmayın ve çocuğunuzu bu konuda suçlamayın. Çocuğunuz ile aranızdaki iletişim kanalını her zaman açık tutun. Uygunsuz içeriklere karşı nasıl davranmasını istediğinizi aktarın. Bu konuda Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun Güvenli İnternet Projesi kapsamında internet operatörünüzden ücretsiz destek alabileceğinizi unutmayın. w w w nokta güvenli net nokta org nokta t r adresinden de bu konudaki çalışmalara ulaşabilirsiniz. Tabii ki unutmayalım, internet hayatımızın bir parçası. Çocuğunuzu yönlendirirken internetin olumlu yanlarının olumsuz yanlarına nazaran çok daha fazla olduğunu unutmayın. İnternette birçok eğitim ve gelişim fırsatı olduğunu çocuğunuza gösterin ve bundan en üst seviyede faydalanması için giriştiği bu uzun internet keşfi macerasında ona yol gösterici bir rol üstlenin.